Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam'dan arkadaşlar çok güzel açıklamalar geldi. Önümüzdeki etkinlikle ilgili yeni hero'lar. Ee, siber hafta sonunun ödülleri de sızdırıldı arkadaşlar. Yeni zorluk seviyeleri, daha bir sürü şey geldi arkadaşlar. Yeni maceralar, yeni takvimler, bedava ödüller vesaire falan. Her şey mevcut. Hazırsanız arkadaşlar şöyle ufaktan bir başlayalım. Neler varmış neler. Şimdi şöyle önden bir özet geçsin arkadaşlar. Bizi takip edelim. Şimdi takvim olayına dikkat edin arkadaşlar. Bakın takvim olayı çok güzel olmuş. Ee, bir yirmi beşi siber hafta sonu dediğimiz. Ee, onun dışında e, önümüzdeki içinde çok güzel takvimler var. Hem e, yılbaşı etkinlikleri falan hem de Kabam'ın sekizinci yılı kutlaması nedeniyle bayağı bir ödüle doyacağız herhalde. Bakalım, doymayız gerçi ama severiz. Bu arada yeni hero seçimi de arkadaşlar gelecek. Nasıl daha önce Herkül ve Quicksilver seçildi oyuncularla beraber. O tarz bir şey daha geliyor. Başka ne var? İşte yeni karakter arkadaşlar. Biri Mantis. Biri de Jessica Jones'tu galiba sanıyorum. Ki Jessica Jones'u biz daha önce e, şeyde görmüştük. Daha önce oyun içerisinde figürü falan vardı. Konuşmalarda falan vardı. Hero olarak da geliyor arkadaşlar. Sokak kızı gibi duruyorlar. Neyse. <laughs> Mantis bu arada beceri arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Galaxy. Bu arada çizimini ben hiç beğenmedim Mantis'in. Yani şeydeki haline hiç benzemiyor abi. Hmm, filmdeki haline benzemiyor. Keşke filmdeki. Belki başka çizimler o çizgi romanda falan eyvallah ama ben beğenmedim açıkçası. Çok böyle karınca karınca bir şey olmuş. Antenli karınca gibi bir şey olmuş. <laughs> Belki gerçekten de antenli karıncadır. <laughs> Başka ne varmış? Şöyle bir bakalım hacılar. Doctor Doom. Evet, şimdi arkadaşımız çıktı. Neymiş? Jax. Jax bıdı bıdı yapıyor hacılar şu anda. Bize yeni şeylerden bahsedecek. Gösterecek. Biz de durup arada figürleri yakalarız. Ee, Kasım ayının yirmi beşi arkadaşlar siber hafta sonu. Bakın çok dikkat edin. Ee, siber hafta sonu ile ilgili e, bu tarz bir şey geliyor. Şimdi mağaza sanıyorum değişiyor. Bakın dikkat edin, kredi mağazası. Ee, gerçi yine kredi mağazası diyor ama bir tane de neymiş? Daha fazla bilgi siber hafta sonu satışları ile ilgili diye falan. Belki kendi dataları da olabilir. Kendi dataları da olabilir. Devam edelim. Evet. Daha fazla bilginin olduğu yere tıkladı. Bu siber hafta sonunda bize gelecek olan mail işte böyle böyle bir şeyler falan geliyor. Hazırsanız işte kredili ve paralı teklifler geliyor diye. Şimdi arkadaşlar çok dikkat edin. Ee, şöyle baktığımızda kredili tekliflere yine bir önceki gibi gelecek. Burada ne var? üç tane binlik, bir tane iki binlik, bir tane iki binlik, bir tane üç binlik var. Yani şurası baktığınızda iki, dört, yedi, üç de burada on bin var. Şöyle baktığınızda binlikte S beş ve T beş var. iki binlikte arkadaşlar birer tane Alfa üç ve T altı var. Bakın iki bin krediye çok güzel veriliyor. Biz daha önce on bine neler aldık. Ondan sonra iki bin krediye baktığınızda öne çıkan altı yıldız ve altı yıldız özgünlük taşı. üç bine de bir tane Alfa üç ve bir tane de R üç taşı veriyorlarmış. Tabi bunlardan kaçar tane alınacak? İçinde neler var? Bakalım onu da.
Mesela bakın iki binliğe bir tıkladı arkadaşlar. iki binliğe dikkat edin. Bir alfa üç, bir T altı altın ve birazcık da izo eklemişler. Tamam, şimdi daha detaylı bakalım arkadaşlar. Daha yavaş yakalayalım ve diğer ayrıntıları da görelim. Bakın şu aşağıya baktığımızda e, şuraya dikkat edin. Aşağı tarafta yine S beş ve T altı var. Ondan sonra burada S beş ve altı yıldız R üç var. Şuraya dikkat ettiğinizde beş bin krediye Alfa üç, T altı ve altı yıldız Nexus var. Acaba kaçar tane koyacak? Ve tabii ki yenilik olarak da andaçlar gelmiş. Şöyle baktığınızda beş yıldız andaç. Şu da sanıyorum altı yıldız andaç kristali arkadaşlar. Yalnız aşağıda aşağıda bir tane daha var arkadaşlar. Bakın onu yakalayabilecek miyim? Ee, direkt çıkarken gösteriyor. Seçmeli bir şey var. Sanıyorum o da seçmeli R dört olacaktır. Bakın şu tam aşağıda dikkat edin. Ee, tam aşağıda ee, S altı parçası sanıyorum. Şu S altı parçası. Bu da seçmeli R dörttür diye düşünüyorum arkadaşlar. Biri seçmeli R dört, bir tanesi de S altı parçasına benziyor mu? Ama biraz fazla mı büyük? Yani değişik bir şekli var ama sanıyorum S altı arkadaşlar. Yani S altı parçası verecekler. Sanıyorum bu da yine beş bin kredi olacaktır. S altı parçası ve seçmeli R dört geliyor sanıyorum arkadaşlar. beş bin kredi olacaktır. Yine beş bin kredi gibi beş ve altı yıldız. Şöyle baktığımda beş bin, beş bin daha on bin. İşte şu da beş bin olsa şundan olsa işte. Yine ne alıyor? on bin. İşte atıyorum şu on beş bin. Ee, bu ikisi üç bin olsa üç bin, üç bin, on beş bin, on sekiz bin, yirmi bir bin kredi. Ondan sonra yirmi dört, işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz bir K civarında falan ya otuz bir K'dır. Ya da en aşağıdaki beş bin değil de üç bin ise de işte yirmi dokuz K falan o civarda yirmi dokuz otuz K civarında kredi isteyecek arkadaşlar. Aşağıda S altı parçası var ve sanıyorum da seçmeli R dört var. Yani bunlar artık hafta şeyler sızdırılmış artık. Yarın bakarız diye çıkacak içinden. Şimdi bak on altı bin krediye bunları alıyorsun. Bunları yalnız hepsini aldığınızda çok güzel R dört atarsınız. Bolca R dört atarsınız. Tabii e, paralı tekliflerinizi görmedik. Şimdi gelelim arkadaşlar bir sonrakine. Ayın yedisinde, önümüzdeki ayın yedisinde yeni bir macera geliyor. Bu Rocket Rock'un mağazasında harcayacağımız arkadaşlar hurdalar var. Şu anda da e, ücretsiz takvimin olduğu yere hurda parçalarını topluyoruz. Onları da arkadaşlar önümüzdeki ayda mağazalarda harcayacağız. <clears throat> yedisi ve on bir arası.
Ayın onu itibariyle de Kabam'ın sekizinci yılı kutlamaları geliyor arkadaşlar. Ee, bir mağaza geliyor. Yine bolca T beş, Alfa iki, seçmeli S dört, Alfa iki, şurada sanıyorum, e, S beş parçasıdır ya da S dört, S beş parçasıdır sanıyorum. altı yıldız öne çıkan ve ilkinde de kristal parçası var ya da kristal var sanırım. Başka ne varmış? Bolca bize ödül gönder. Yine ücretsiz ödüller gelecekmiş, bedava ödüller. on dokuzu itibariyle de yeni bir, e, takvim başlıyor. Burada hediye gönderme kristali var. Kabamın açıklamasında hediye gönderme etkinliği kalkmıştı arkadaşlar. Ama burada kristali veriyor. Son bir kere daha, e, sanırım verecekler bunları. Ama biz hediye gönderme etkinliği bizim bildiğimiz değil de başka bir etkinlik olacak demişlerdi. Bakalım görelim. Onun için de hazırlık yapmışlar. Tabii paralar gelsin. Bunlar takvimler arkadaşlar. Başka ne göstereceksin hacı bize? Evet, şimdi oyun tasarlama yardımcısını gösterecek bize arkadaşlar. Yok, hero seçimiymiş. Herkül ve Quicksilver oyuncular seçmişti diyor. Demokrasinin özgürlüğü falan filan ayağı yapıyorlar burada arkadaşlar. Demokrasi diyorlar. iki bin yirmi üç seçimleri Ocak ayında olacakmış galiba. Önce sekiz tane yine eleme eleme dört, iki ve bir tane şampiyon olacakmış hacılar. Şimdi bunlar kaybeden karakterlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam seçimleri kaybeden karakterlerdi. Yine arkadaşlar bunlar, e, mı gelecek acaba? Bakarsanız burada yani çok böyle popüler veya da ağam şahım bir şey yok. Yani Blue Marvel sanıyorum burada öne çıkacaktır. O götürecektir olayı. Yani başka, ben daha başka hiçbirini bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum tabii, siz daha yakından Marvel'ı takip ediyorsanız çizgi romanını bilirsiniz. Bir Blue Marvel'ı duymuştum. O da Mugen videolarında görmüştüm. Neyse, bunlar belki başka hero'lar da getirebilir ki inşallah başka bir mesela şey getirsinler. Ee, neydi o ablanın adı, şekil değiştiren abla vardı ya işte. Neyse onu getirsinler. Bence çok güzel olur. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi ne göstereceksin bize. Arka planı çok güzel, hareketli hareketli güzel, hoşuma gitti ha. Bu da yapım, yapım yardımcısıymış arkadaşlar. Asistanı galiba. Oyun designer'ı, neyse. Bize şimdi yeni hero'ları tanıtacaklar arkadaşlar. Bir tanesi Mantis miydi? Mantis miydi? Bu ablamız. Ben de çizimini hiç beğenmedim abi. Çok kötü ya. Böyle bildiğim böcek gibi de, küçük böcekler gibi duruyor işte bak.
Bu da duyularıyla hareket eden tarzda bir şey. Daha çok arkadaşlar ee, rakibi nasıl söyleyeyim, rakibin etkilerine etki eden bir şey olarak yapmışlar. Ama şöyle bir şey de varmış. Ee, üzerine bol hiddet alıyor şimdi. Birazdan göreceksiniz, ağır saldırıda beklerken hiddet alıyor ve çok güzel bir hasar veriyor. Hareketsiz kaldığı zaman üzerine bir etki atıyor. O iğne gibi bir şey işte, onu da görürsünüz. O şekilde duygularını mı şey yapıyormuş, bir şeyini mi etkiliyor, herhalde yetenek sabiti falan düşünüyor. Bakın acılar, burada çok güzel bir sahne var. Ee, herhalde bu duygularına bilmem ne hitap edince sanıyorum şey veriyor. Kendi kendine otomatik olarak el becerisi yapıyor. Şöyle ağır saldırıda bekliyor arkadaşlar. Ağır saldırıda beklediği zaman dikkat edin, üzerindeki pasif artıyor. Bakın burada e, pasif bir uyku işareti var ve bu arada çok güzel. Çok güzel yapmışlar efekti köfteler. Ondan sonra bakın hiddetler artıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on olduğu zaman dörtlü bir combo yapıyor. Şöyle bakın. L iki değil bu arada, bu ağır saldırı. yedi bin vuruyor. yedi bin beş yüz vuruyor. elli yedi bin vuruyor. Ve zannetli açıyor bu arada. seksen altı bin vuruyor. Gayet güzel. Tabi bu sanıyorum altı yıldız R dört. altı yıldız. Aynısını Quicksilver'a da yapıyor. Aa, düzeltiyorum arkadaşlar. Düzeltiyorum. Sadece ağır saldırı değil. Dikkat edin. Ee, ağır saldırı, ikili vuruyor ağır saldırı ve arkasında L ikiye çıkıyor on hiddet varken. Ağır saldırı artı L iki çıkıyor hacılar. Tipi kes. Bu arada sinerjileri de çok güzel olacakmış. Şöyle söylüyorlar. İşte galaksinin koruyucuları da. Yani inşallah galaksinin koruyucularını da coşturur. Çünkü çok şey kaldılar. Tırt kaldılar. Hiçbir yerde, neredeyse hiçbir yerde kullanmıyoruz arkadaşlar. Birazcık ileri saralım. Jessica Jones da gelecek arkadaşlar. Bu arada yeni zorluk seviyesi geliyor. Ee, yılbaşından sonra geliyormuş arkadaşlar. Aylık macerada yeni bir zorluk seviyesi geliyor ki zaten gelmeliydi. Ee, iyi oluyor. İyi yani dediğim gibi son altı yedi yıl aydır veyahut da bu yıl, bu yılın e, ilk çeyreğinden sonra oldukça güzel işler yapmaya başladılar. Bu zaten ilk yedi yıldız denemesiydi ilave macera için. Oldukça güzel, ödülleri de çok çok güzeldi ki hem kristal parçaları hem yükseltme eşyaları hem de andaç bakımından oldukça güzeldi. Daha ilk gelmesine rağmen kolay verdiler eşyaları. Bakın bunlar da yeni yeni maceralar, hepsi gelecekmiş arkadaşlar. Roket, Roket'in <coughs> tatili diye bir e, etkinlik gelecekmiş. Birinci, ikinci, üçüncü hafta ve Roket'in Rocket Workshop diye bir yer geliyor arkadaşlar. Yine orada da hurdaları toplayıp mağazadan güzel eşyalara change edeceğiz. Bu olayı değiştirmezler inşallah. Her ay mutlaka getirsinler o mağazadan istediğimiz şeyleri alma olayını. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Son zamanlarda gelişmek gerçekten çok güzel. Atom'un L üçü de oldu. İçinden göstersene, içinden geçsin senin Atom orada. Haydi bakalım. Sanıyorum bitti bu kadar. Jessica Jones'u göstermeyecek misin? Evet. Jessica Jones da bu arkadaşlar. Jessica Jones da e, gördüğüm kadarıyla Luke Cage'le beraber bir şeyler yapıyor böyle. Baksana. <laughs> Çok iyi değil mi ya bu? Ben bayıldım buna var ya. <laughs> Esprisi çok güzel. Sanıyorum bu kadar arkadaşlar. Başka bir haber yok. Bundan sonra abimiz falan filan Inter Milan yapıyor. Olaylar budur arkadaşlar. Gayet güzel şeyler oluyor. Olmaya devam edecek. İnşallah böyle devam eder. Keyifli, güzel bir ortamda oynamaya devam ederiz. Şimdilik bu haberler bu kadar arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.